Regular Show, Cartoon Network'ün gelmiş geçmiş en popüler dizilerinden biri ve sekiz sezon boyunca çılgın hikayeleriyle izleyenleri büyülemiştir. İlginç gerçekleri ve gizli ayrıntılarıyla da hayranlarını heyecanlandırmıştır. Bugün Regular Show, Türkçe adı ile sürekli dizi hakkında en ilginç yüz yirmi bilgiye bakacağız. Ben anlatıcınız. Dostum, bodoslama yaparak kanala abone olmayı unutma. Bir gün hayatını kurtarabilir.
Bodoslama bir gün hayatını kurtaracak.
Tüm karakterler arasında sadece Chuck Beşlik hayaletin gölgesi vardır. Garip değil mi? Sonuçta hayaletlerin gölgesi mi olur? Yeşil tenine rağmen kas adam aslında dizinin wikisinde insan olarak tanımlanmaktadır. Bu da onu parkta çalışan tek insan yapar. İsminin hakkını veriyor. Dizideki ana karakterlerin neredeyse hepsinin dört parmağı vardır. Birisi hariç. Sadece Skips'in beş parmağı vardır ve beş parmaklı tek ana karakter de odur. Üçüncü sezonun on sekizinci bölümü olan Excellent'ta Rigby'nin yumurtaya karşı ciddi bir alerjisi olduğunu öğreniriz. Ama dördüncü sezon onuncu bölüm olan Barfix'te montaj sahnesi esnasında Rigby'yi yumurta içerken de görürüz. Yazarlar unuttu ama biz unutmayız. Antipops'ın seslendirmesini yapan Serkan Şen aynı zamanda Skips'in teknolojiye karşı olduğu bölümde Tekno'yu seslendirmektedir. Ne kadar farklı iki ses değil mi? Sadece Mordecai ve Rigby dizi boyunca her bölümde rol almıştır. Pops dizide romantik bir ilişkisi olmayan tek karakterdir. Kelebekler ve karamelli lollipopları saymazsak tabi. Sürekli dizide kalabalığın olduğu her sahnede dizinin yaratıcısı C G Quantel'e benzeyen bir karakter görürüz. Benson'ın tam adı aslında Benson Dunwoody'dir ve sadece bir kez yedinci sezon on yedinci bölümde bundan bahsedilmiştir. Sürekli dizi Mordecai'nin plakasından da anladığımız üzere Kaliforniya'da geçiyor. Mordecai ve Rigby'nin oynadığı oyun konsolu Sega Master System'ine çok benzemektedir. Bu ikili gerçekten O G Gamer tayfadan. Mordecai, Rigby ve Benson özel durumlar ve olaylar dışında asla kıyafet giymezler. altıncı sezon yirmi ikinci bölüm olan Üniformalı Adamlar'da bizlere bir parşömen gösterilir ve bu parşömende Skips'in bin sekiz yüz yılından beri parkta çalıştığı yazılıdır. Skips'in parkta uzun yıllardır çalıştığını öğrenmemize ek olarak Skips'in bir ölümsüz olduğunu ve yaklaşık beş yüz yaşında olduğunu da öğreniriz. Pops işten kovulmak ile tehdit edilmeyen tek karakterdir. Babadan torpilli tabi. Benson dördüncü sezon on dördüncü bölüm olan Havai Fişekler'de neredeyse bütün çalışanlarını sebepsiz yere kovacaktı. Sürekli dizi ve Adventure Time'ın başrolleri olan Mordecai ve Finn'i seslendiren kişi aynıdır. Harun Can. Gerçekten efsane bir yetenek. Üçüncü sezonun on beşinci bölümü olan Güç Kulesi ilk yayınlandığında henüz tamamlanmamıştı. Pek çok renk karmaşası ve animasyon sorunları vardı. Aynı hafta tamamlanarak tekrardan yayınlandı. Dördüncü sezonun ilk bölümlerinde Thomas ile tanışırız. Thomas'ın ayakkabıları favori kirpimiz Sonic'in ayakkabılarına benzemektedir ve orijinal dilde Sonic'i seslendiren kişiyle Thomas aynıdır. Daha önce de bahsettiğimiz Excellent bölümünde Rigby on iki yumurtalı bir omlet yeme mücadelesine katılır. Neden mi? I am Excellent yazılı bir şapkayı kazanmak için tabii ki. Bu meydan okuma Kaliforniya'da bulunan Yumurta Sarısı adlı restorandaki gerçek bir yemek yeme yarışmasına dayanmaktadır. Dizinin üç bölümlük finalinde Loliland sakinleriyle tanışıyoruz. Bu üç karakter dizinin geliştirilmesi sırasında çizilen Pops eskizlerindendir aslında. O yüzden birbirlerine bu kadar benzemektedir.
Aslında dizi ilk tasarlandığında Mordecai ve Rigby parkta saha görevlisi olmak yerine insan hayvanat bahçesinde bakıcı olacaklardı. Dizinin yapımcısı bu fikri beğenmediği için park fikrine dönmüşler. Üçüncü sezon altıncı bölüm olan Slam Dunk'ta yeni bir karakter olan basketbol tanrısını görürüz. Orijinal dilinde bu karakter Rocky filminden tanıdığımız Carl Weathers tarafından seslendirilmiştir. Final üçlememizde Pops ve Antipops'ın gerçek isimlerini öğreniriz. Sırasıyla Mega Cranus ve Malum Cranus'tur. Ayrıca yine final bölümünde ilk yedi sezonun dizinin zamanı ile altı yılda geçtiğini öğreniriz. Dizinin final bölümü Cartoon Network'te sadece bir kez yayınlanmıştır. Birinci sezonun onuncu bölümü olan Şafak'ta Rigby'nin altıncı yaş günü partisinden bir flashback'e tanıklık ederiz. Bu sahnede Rigby, Don ve Mordecai hala yetişkin sesleriyle konuşmaktadır. Rigby'nin ilk ismi aslında Ricky olacaktı. Ancak C G Quentel'in eşi yanlışlıkla Rigby dediği için karakterin adı Rigby oldu. Dizinin orijinal dilinde Mordecai'yi dizinin yaratıcısı olan C G Quentel seslendirmektedir. Quentel'e göre Mordecai kendisinin bir yanılsamasıdır. Bu Mordecai'nin neden bir kuş gibi davranmadığını açıklıyor değil mi? Aslında ilk tasarlandığında Rigby'nin bir kravatı olacaktı. Ama sonra animasyona üşendikleri için çıkardılar. Skips karakterini orijinal dilde Luke Skywalker rolüyle bilinen Mark Hamill seslendirmiştir. Ellie'nin soyadının Roberts olduğunu beşinci sezonun yirmi beşinci bölümünde öğreniriz. Bir test kağıdının üstünde yazar. Excellent bölümü kısa format animasyon dalında Emmy ödülü almıştır. Rakipleri ise Adventure Time, Mad, Robot ve Chicken ve tabii ki Phineas ile Ferb'dür. Regular Show, Cartoon Network'te yedinci sezona başlayan ilk Cartoon Network'ün kendisine ait olan dizidir. Dizinin ilk bölümü yani birinci sezon birinci bölümünde olan Güç'te Mordecai ve Rigby'nin yirmi üç yaşında olduğunu öğreniriz. Skips ve Pops Mordecai'den genellikle daha uzun görünse de aslında Mordecai bir doksan santim boyu ile onlardan uzundur. Aynı zamanda şovdaki en uzun karakter de odur. Birinci sezonun altıncı bölümü olan Yaratıcınla Tanış bölümünde öğreniriz ki Mordecai sıcaklık on derecenin altına düştüğünde bilincini kaybedip bayılmaktadır. Rigby dizide birden fazla ölen tek ana karakterdir. İkinci sezonun yirmi birinci bölümü olan Alt Etmek'te Skips yanlışlıkla Rigby'yi masaya çalarak öldürür. İkinci sezonun ikinci bölümü olan Zamanı Geldi bölümünde Mordecai Rigby'yi mikrodalga fırından yanlışlıkla zaman portalına atarak öldürür. Dördüncü sezonun üçüncü bölümü olan Parkın Korku Hikayeleri ikide ise bir çekici kazası sırasında Rigby yine ölür. Üçüncü sezonun dördüncü bölümü olan Parkın Korku Hikayeleri birde ise bir öykünün içinde Rigby dev bir yumurta tarafından boğularak öldürülür. Ancak bu olay Rigby'nin anlattığı kurgusal bir hikayeden ibaret. O yüzden sayılır mı bilemedim. Rigby tamamen Regular Show için oluşturulmuş orijinal bir karakterdir. Mordecai ve Benson gibi karakterler ise C G Quentel'in öğrenci filmi olan Gecenin Sabahının ikisinde eskiz olarak yer almıştır. Quentel, Adventure Time'in yaratıcısı olan Pendleton ile aynı üniversitede okumuştur. Kaliforniya Sanat Enstitüsü'nün eğitim kalitesini kimse sorgulamasın. Quentel aynı zamanda Adventure Time'ın dokuzuncu sezonundaki Ketçap adlı bölümde bir mavi alakargayı seslendirmiştir.
Rigby'nin ilk çizimi Quentel'in Flapjack dizisi üzerinde çalışırken yaptığı hula hoop çeviren bir rakun eskizidir. Sürekli dizi ilk planlandığında normal dizi adına sahiptir. Regular Show, Cartoon Network'te iki yüz bölüme ulaşan ilk dizidir. Adventure Time ise iki buçuk ay farklı ikinci olmuştur. Dizinin ortalama bir bölümünün tamamlanması yaklaşık dokuz ay sürmektedir. Sürekli dizinin kendi bestecisi olmasına rağmen dizide aynı zamanda seksenlerin müzikleri de kullanılmaktadır. Diziyi yaparken yaratıcı ekip beğendikleri müzikleri dizi sahneleriyle nasıl gider diye çeşitli denemeler yaparlar. Bu denemeleri izleyen Cartoon Network yöneticileri müziklerin sahneyle olan uyumunu çok beğenirler ve kullanılan müziklerin lisansını almak için ellerinden geleni yaparlar. Regular Show'un çizgi romanı sadece sekiz sayı yayımlandıktan sonra maalesef iptal edilmiştir. Regular Show filmi iki bin on beş yılında yayınlandı ve iki bin dokuz yapımı Ed, Edd ve Eddy'nin Büyük Resim Şovu'ndan bu yana yayınlanan ilk Cartoon Network filmiydi. Bu arada Ed, Edd, Eddy ile ilgili videomuzu izlemeyi de unutmayın. Pops kasıtlı olarak Lollipop'a benzeyecek şekilde tasarlanmıştır. Benson ise bir sakız makinesi olarak tasarlanmıştır ve gerçekten çalışmaktadır. Bu gerçeği birinci sezonun sekizinci bölümü olan Unicornların Gitmesi Şart adlı bölümde Benson'ın sakız topunu düşürdüğü sahnede görebiliriz. Orijinal dilde Sam Marin Skips'i seslendirmek için ve Mark Hamill ise Pops'ı seslendirmek için seçmelere katılmıştır. Ama sonradan birbirlerinin karakterlerine seslerinin daha uygun olduğunu fark edip yer değiştirmişlerdir. Ana karakterlerin prototipleri ilk olarak C G Quentel'in iki bin beş yapımı Lollyland'li Saf Adam ve iki bin altı yapımı Gecenin Sabah ikisi adlı animasyonlarda gözükmektedir. Dizinin pilot bölümü Cartoon Network'ün iptal edilen projesi Cartoon Stud için hazırlanmıştır. William Salyers, Rigby rolünü Billy West, Jeffrey Bennett ve Danny Cooksey gibi önemli isimleri geride bırakarak kapmıştır. Dizide Star Wars serisine göndermeler içeren birçok sahne bulunmaktadır. yedinci sezonun yirmi sekizinci bölümü olan Düğme'de Benson halüsinasyon görürken kendisini Bulut şehrinin altındaki korkuluklara tutunmuş olarak görür. Tıpkı bin dokuz yüz seksen yapımı Star Wars bölüm beş İmparatorluğun Düşüşü'ndeki gibidir. yedinci sezonun otuz dördüncü bölümü olan sadece özel üyelerde ise Mordecai, Rigby, Mitch ve Chuck Beşlik iskeletlerle dolu bir çukura düşerler ve canavarlarla savaşırlar. Kas adamın gerçek adı Mitch Sorensen'dir. Warlock, üçüncü sezon on üçüncü bölüm olan Şans Kurabiyelerinde görülen büyücü karakteri bin dokuz yüz seksen altı yapımı Küçük Çin'de Büyük Bela filmindeki büyücüye benzer şekilde tasarlanmıştır. Rigby bazen gerçek rakunlar gibi dört ayağı üzerinde koşar. Kas adam, Pops ve Thomas park çalışanlarından ayakkabı giyen tek karakterlerdir. Üçüncü sezon beşinci bölüm olan Beleş Pasta'da Mordecai, Rigby'ye çöpleri karıştırmayı bırakmasını söyler. Çünkü rakunlar gerçek hayatta çöp karıştırmaları ile meşhurdur. Party Pete karakteri ikinci sezon dokuzuncu bölüm T V'ye karşı öfkede karşımıza çıkan bu karakter Adventure Time'daki Party Pat karakterine benzemektedir. Ancak yapımcılar bağlantıyı reddeder. Pilot bölümde Pops, taş kağıt makas oyununa kendi memleketinde kaya, parşömen ve bıçak denildiğini söyler. Lollyland ilginç bir yer gerçekten.
Pops'un üç arabası vardır. İkinci sezon birinci bölümde Merhaba Müdür'deki eski taksi, ikinci sezon yirminci bölümde Sahiden Sahici Güreş'teki uçan Mini Cooper ve Carmenita. Bu araçlardan yalnızca Carmenita ilk görüldüğü bölümden sonra tekrar görülmüştür. Pops, Mordecai ve Rigby'ye düşmanlık yapmayan tek ana karakterdir. Gerçekten iyilik timsali. Aşırı güçlü olmasından ötürü Anti-Pops, Mordecai ve Rigby'ye karşı, hatta dizideki tüm karakterlere karşı en büyük tehdittir. Dördüncü sezon birinci bölüm olan Çıkış dokuz B'de Chuck Beşlik Hayalet'in bebekliğini görürüz. Bebekken annesi tarafından kucaklandığını da görüyoruz. Annesi ise bir insana benzemektedir. Chuck Beşlik Hayalet ikinci sezon altıncı bölümü olan Annem'de çok iyi bir bowling oyuncusu olduğunu herkese yenerek kanıtlar. yedinci sezon on üçüncü bölüm olan Benson'ın domuzunda Chuck Beşlik Hayalet'in en sevdiği yemeğin elma püresi olduğunu öğreniriz. Skips, ölümsüzlüğünü yok edici Clark Bane'i yenecek yegane kişi olması sebebiyle kazanmıştır. Ölüm karakteri Skips'in ölümsüz ruhunu almak istemektedir. Ölüm karakteri görünüşünü Motorhead vokalisti olan Lemmy Kilmister'den almıştır. dördüncü sezon birinci bölümde bir dosyada kas adamın boyunu görürüz. bir yetmiş üçtür. Kas adamın Yahudi olduğu dizide çeşitli şekillerde gösterilmiştir. dördüncü sezon dokuzuncu bölümü olan Yılbaşı özel bölümünde topaç desenli mavi bir kazak giyerken görülür. Ayrıca altıncı sezon yirmi sekizinci bölüm olan Mihrap'ta Terk'te ise düğünde Yahudi geleneği olarak cam kırılır. Orijinal dilde Benson karakterini seslendiren Sam Marin gerçekten kendi sesini kullanır. birinci sezon on ikinci bölüm olan Mordecai ve Rigby'lerin silinmiş sahnesinde Benson'ın Veronica adında bir kız arkadaşı olduğunu görürüz. Ancak Veronica, Benson'ın hippie yaşam tarzını benimsemesi sebebiyle onu zengin bir iş adamı için terk eder. Benson bugüne kadar teknik olarak on kez, aslında dokuz kez diyelim, çalışanlarını kovmuştur. Çünkü dördüncü sezon üçüncü bölüm olan Park'ın Korku Hikayeleri ikide herkes zaten ölmüştü ve bu kovulma resmi sayılmadı. Benson'ın şimdiye kadar üç farklı işi olmuştur. Şampiyon masa hokeyi oyuncusu, bir rock grubunun profesyonel bataristi ve park müdürü. Benson kendisi hareket etse bile içindeki sakız topları hareket etmez. dördüncü sezon dördüncü bölüm olan Turta yarışmasında Benson yere çarpınca bunu görürüz. Benson, Kasadan ve Starla dışında öfke kontrolü problemleri yaşayan başka karakter yoktur. Dizide en çok eski sevgiliye sahip karakter Benson'dır. Ondan sonra Mordecai ve Margaret gelir. Mordecai neredeyse iki metreyken Rigby bir metre bile değildir. Yaklaşık iki katı bir boyut farkı söz konusu. altıncı sezon yirmi dördüncü bölüm olan Parlak Yüzyıl Ördek Krizi özel bölümünde Mordecai ve Rigby'ye aksiyon figürlerinde kullanılmak üzere telif hakları satın almak için yüz dolar teklif ederler. Mordecai bunu bir aylık maaş olarak tanımlar. Bu da yılda yalnızca bin iki yüz dolar, yani saatlik yaklaşık altmış üç sente denk gelen bir maaş aldıklarını gösterir ki bu Türkiye'de bile kötü bir oran. I M D B'ye göre en yüksek puan alan bölüm final bölümü olan sekizinci sezon yirmi yedinci bölüm Daimi Epik Son Savaş'tır. on üzerinden dokuz nokta sekiz puan almıştır. birinci sezon sekizinci bölüm olan Unicornların Gitmesi Şart bölümü Polonya, Romanya ve Macaristan'da yasaklanmıştır. Türkiye'de ise tekrar yayınları engellenmiştir. Mordecai dizinin her bölümünde Rigby'ye en az bir kez ahbap demiştir. Mordecai aynı zamanda dizide en çok lakaba sahip olan karakterdir. Lakapları arasında Mordo, Morde, Kray, Brokay, Uzunkay, Motorkay ve Morty yer alır. Her ikisi de kuş olarak çizilmiş olsalar da Mordecai ve Margaret'ın gagalarında dişler vardır ve kuşların aksine ayakların dört parmak yerine iki parmakları vardır. Her ne kadar Mordecai ve Rigby hayvan gibi çizilmiş olsalar da aslında insan gibi karakterlere sahip olduğu Quentel tarafından onaylanmıştır. Chuck Beşlik Hayalet'in memleketi Wichita, Kansas'tır. Chuck Beşlik Hayalet'in Kaç Beşlik Hayalet adında bir erkek kardeşi vardır. Skips'in eskiden adı Walks'tı, yani yürür. Sekmesinin ise üzgün bir sebebi var. Bu sebebi öğrenmek için sürekli dizi özet videomuzu izleyebilirsin. Sürekli dizinin yazarı ve hikaye tasarım sanatçısı olan Calvin Wong'un güç klavyesinin birebir replikası vardır. Dizide aynı anda yirmi bölümün yapım aşamasında olduğu zamanlar olmuştur. İkinci sezon on beşinci bölüm olan Geçici İşçi'de Rigby'nin maskot fobisi olduğunu öğreniriz. Mordecai ve Rigby'nin müzik gruplarının adı Mordecai ve Rigby'lerdir. beşinci sezon yirmi üçüncü bölüm olan Mordecai ve Rigby'lerin geri dönüşünde bahsettiğimiz müzik grubu bir müzik yarışmasına katılarak klima kazanmak için mücadele eder. Mordecai ve Rigby işten kaçmak için sık sık bakışma yarışmaları yaparlar. Her bölümün hikaye tahtası çalışmaları küçük post-it notlarıyla başladı. Bu da tek bir bölüm için dört yüz hatta beş yüz notluk tahta anlamına geliyordu. Tam bir karmaşa. Sürekli dizinin gelişim aşamasında stüdyolardan bazıları çizgi dizinin tasarımlarını o dönemdeki diğer çizgi dizilere göre çok sade olduklarını söylemiştir. Quentel bu eleştirilere karşılık dizinin adının zaten Regular Show yani sıradan gösteri olduğunu hatırlatmıştır. Pilot bölümde Pops ve Benson bir koltuğa atmaya çalışır. O koltuk aslında Quentel'e ait gerçek bir koltuktur. Üçüncü sezonun beşinci bölümü olan Kamp Yapmak Havalı Olabilir de Ellie'nin kamp yapma becerilerinin bayağı bir gelişmiş olduğu ortaya çıkar. Çünkü bir sene önce ormanda sık sık kayboluyordur. Sürekli dizinin klasik bir intro müziği yoktur. Her bölümün başında bir tek nota çalınır. Dizi seksenler ve doksanlarda geçtiği izlenimini verse de plazma televizyonlar ve internet videoları gibi modern teknolojileri de sık sık görürüz. Starle karakteri başlangıçta sadece bir bölüm için düşünülmüştü. Ancak yazarlar onun kas adam karakterine kattığı derinliği ve hayranlar tarafından çok sevilmesi sayesinde onu dizinin bir parçası haline getirdiler. Üçüncü sezon on dokuzuncu bölümü olan Video Game Wizards'ta Mordecai ve Skips, Nintendo'nun başarısız ürünü olan Power Glove'a gönderme yapan Maximum Glove'u kazanmak için bir yarışmaya katılırlar. Excellent bölümünün ikinci kısmında yer alan meydan okuma, Indiana Jones filmindeki kutsal kase sahnesine dayanmaktadır. Üçüncü sezon yirmi üçüncü bölüm olan Skips Story'de Skips'in neden sürekli zıplayarak yürüdüğü açıklanır. Eski sevgilisiyle birlikte her zaman sekerek yürürlermiş ve sevgilisi öldüğünde Skips her gün sekerek onun anısını yaşatma sözü vermiştir. Dizi boyunca dokuz ana karakter vardır. Mordecai, Rigby, Benson, Skips, Pops, Kasadam, Çakbeşlik Hayalet, Thomas ve Elin.
Thomas'ın Rus casusu olduğu ortaya çıkmıştı ancak altıncı sezon sekizinci bölüm olan The Real Thomas'ta aslında Ukrayna'nın başkenti Kiev'de doğduğu öğrenilir. beşinci sezon yirmi ikinci bölüm olan Skips'in hikayesinde Luke Skywalker oyuncusu tarafından seslendirilen Skips hikayesine uzun zaman önce çok uzak bir lisede diyerek başlar ki bu Star Wars'ın ünlü açılış sözü olan uzun zamanlar önce uzak bir galakside'ye apaçık bir göndermedir. Başka kimin yüz yirmi tane ilginç bilgisi var biliyor musun?
Annem!
Ve biter.